لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in annesi vefat ettikten sonra dedesi Abdülmuttalip onu himayesi altında yaşamak için Mekke'ye götürdü. Abdülmuttalip yetim torununu çok sever ve şefkat gösterirdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 8 yaşına varınca dedesi Abdülmuttalip vefat etti. Ve Peygamber Efendimiz aynı şekilde onu çok sevip son derece şefkat gösteren amcası Ebu Talib'in evine taşındı. Ebu Talib yeğeninin üzerine titrer, onu kendi evlatlarından daha çok severdi ve onu özellikle saygılı davranırdı. Ayrıca Peygamber Efendimiz'i 40 yıldan fazla koruyup kolladı. Ebu Talib yeğeninin ileride büyük şan ve nam kazanacağını düşünüyordu. Mekke şiddetli bir kuraklık ve kıtlık yılı yaşıyordu. Kureyşliler Ebu Talib'e başvurarak "Ey Ebu Talib" dediler. "Ne olur bizim için yağmur duasına çıksan." Ebu Talip küçük çocuğu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sırtını Kabe'ye dayadı. Ellerini kainat sultanına açtı ve yalvarmaya başladı. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ise Kabe'nin örtüsüne yapışmış bir parmağını da göğe doğru kaldırmıştı. Ve az sonra Rahman Rahim'in rahmet deryası coşku ve yağmur bardaktan boşalacağına Mekke ve halkının üzerine döküldü. Peygamber Efendimiz 12 yaşına varınca amcası Ebu Talip'le birlikte Şam ticaret karavanına katıldı. Busra'ya varınca kafile burada mola verdi. O sırada ismi Cercüs denen Bahire isimli tanınan Hristiyan bir rahip kervanı gözetliyordu. Ebu Talip rahibe sordu. "Nasıl bilebildin? Sizi uzaktan gözetledim. Bir bulutun onu gölgelediğini gördüm.
Kafile gelip bir ağacın altına konunca aynı bulutun ağacı da gölgelediğini, ağacın dallarını ise çocuğun üstüne adeta eğilip gölge ettiğini müşahede ettim. Ayrıca iki omuzun arasındaki peygamberlik mührünü gördüm. Sevgili arkadaşlar, peygamberlik mührü, peygamberin kürek kemikleri arasında sol kürek kemiğine daha yakın, elle hissedebilecek kadar kabarık güvercin yumurtası büyüklüğünde kırmızı bir et parçası ve nübüvvetin alametlerinden biridir. Kervan yaklaşınca Peygamber Efendimiz'i gözetleyip ona bakarak bütün kafileye bir ziyafet verdi. Onun ümmetin Resulü olduğundan emin olunca elini tutup şöyle buyurdu. Yanınızda bulunan bu çocuk alemlerin efendisidir. Allahu Teala bunu alemlere rahmet gönderdi. Bunun üzerine Rahip Bahira Ebu Talib'i uyardı. Bu çocuğu Şam'a götürmeyiniz dedi. Yahudiler çocuğu görüp de onun beklenen nebi olduğunu anlarlarsa ona kötülükte bulunurlar. Bu sözler üzerine Ebu Talib yeğenini korumak için Şam'a gitmekten vazgeçti. Onu alıp Mekke'ye geri döndü. Böylece sevgili arkadaşlarım, bugünlük bölümümüz bitti. Sizinle gelecek bölümde görüşürüz.
Güneş doğdu, adı Muhammed'di, ilk sözü.